Girdiler. Start verildi ve koşu başladı. 1 numaralı Bold Pilot 2 boy, 6 numaralı Zümrüt rakiplerinden 4 boya kadar geç çıktılar. 2 numaralı Narino çok iyi bir start alıyor ve ilk 100 metre geçildiğinde şu anda farkı 4 boy olarak koruyor. İkincilikte Gilda'yı görüyorum. Gilda'nın hemen sağrısında 1 numaralı Bold Pilot. Bold Pilot'ın da 7-8 at boyu kadar gerisinde 4. sırasıyla son 600 geçildi. 2 numaralı Narino düzlüğe iç kulvardan döndü ve aradaki 5-6 boy farklı liderliğini koruyor. Şimdi gerilerden 1 numaralı Bold Pilot'un ataklarını görüyorum. İkinciliğe sarktı. Üçüncülükte Gilda sırasıyla son 400 geçildi. 2 numaralı Narino aradaki 4 boy farklı liderliğini koruyor. Şimdi gerilerden 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Farkı 3 boya kadar indiriyor ama son 200 geçildiğinde yine de 3 at boyu kadar 2 numaralı Narino koşu lideri. Dış kulvardan 1 numara Bold Pilot geliyor. Bold Pilot geliyor. Narino'yu yakalıyor ve geçiyor. Son 100 metre geçildiğinde bir boyda fark temin ediyor ve günün ilk koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor. 2 numaralı Narino ikinci. 3 numaralı Gilda üçüncü. 6 numaralı Zümrüt dördüncü.